Evet, yüzünde bir sürü kırmızı leke var.
Hmm. Bu lekeler nasıl çıkar acaba?
İyice silersek çıkabilir.
Aşkım.
Bu iyi bir fikir.
Aşkım.
Deneyelim. Hazır mısın Bombom?
Oğlum.
Evet, hazırım.
Oğlum benim.
Kıpırdama Bombom, iyice silelim.
Hayır, yok. Yok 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 yok.
Tamam.
Yok. Sen kendi elini.
Geçti mi?
Hayır, geçmedi.
<laughs> Bırak elimi bırak.
Şenlik lideri olarak böyle benek benek mi dolaşacağım?
<laughs>
Hmm, bir çaresini bulacağız Bombom.
Kurban olduğum benim.
Üzülme, biz düşünürken sen bir tane armut ye.
Bu lekelerin neden olduğunu anlamalıyız.
Aa, bakın, Bombom'un yüzüne bakın.
Lekeler artıyor.
Armuttan. Armut yediğinde oluyor kırmızı lekeler.
Bu durumda ben Armut Şenliği'nin lideri olamam. Çünkü daha çok armut, daha çok kırmızı leke demek. Bu sorunu çözebiliriz. Nasıl?
Şenliği iptal edelim.
Kimmiş o tatlı kimmiş?
Olmaz. Bütün şarkılı orman halkı günlerdir bu şenlik için hazırlanıyor.
Armut yemeden liderlik yapsan? Evet, bu olabilir. Armutların tadına başkası baksın.
Bombom'un çok sevdiği bir meyveyi yiyemediğini unutmayalım. Biz armut yerken o yiyemedi.
Üstelik kırmızı lekelere de çare bulamadık.
Demek ki en iyisi benim şenlik liderliğinden ayrılmam.